Hepinize yepyeni bir PUBG MOBİLE videosundan merhaba dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere dün deprem oldu. Hepinize öncelikle çok geçmiş olsun. Dileklerimi buradan iletiyorum. Umarım bir daha böyle afetler yaşamayız. Böyle bir şekilde atlatmış olduk bunu da. Arkadaşlar bildiğiniz üzere insanların çoğu sizi oyunda kandırıyor ve hesaplarınızı çalıyor. Fakat şunu bilmeyenler var. Bu hesabı geri alabilir misin? Tabii ki alabilirsin. Bu kadar basit bir şey yani. Diyeceksin ki abi nasıl alabileceğim? Hani bu basit bir şeyse bana da öğret. Tabii ki bu videoyu da onun için çekiyoruz şu an. Arkadaşlar ilk önce yapmanız gereken şey form atmak. Form detaylı bir şekilde nasıl atılır? Bakın size bunu göstereceğim bu videoda. Formu detaylı bir şekilde attığın zaman geri dönüşümü zaten direkt sana olumlu olacak. Ama sen formu yanlış doldurduğun zaman PUBG senin o kişi olmadığını onaylamadığı için bu formu geçersiz sayacak. O zaman biz video geçerken sen bir like atmayı unutma. Desteğe tıklıyorsunuz. Evet, desteğe. Evet, destek geldi. Şimdi diyor ki arkadaşlar müşteri hizmetleriyle iletişime geç. Sosyal medya hesabımın bağlantısını nasıl kaldırabilirim? Sosyal medyaya aitse yani bağlantı. Hesaplar. Burada diyor ki arkadaşlar ele geçirilen hesaplar, hesap bağının kaldırma, hesap güvenliği. Bakın burada zaten gayet belli ediyor. Hızlı araçlarda da ne yazıyor? Hesap bağlama, bağlama değiştirme, bağlama kaldırma diyor. Biz buradan müşteri hizmetleriyle iletişime geçeceğiz. Evet. Buradan diyoruz ki bakın ceza hesap sorunları, sorun bildir, giriş yap. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hepsi var. Hesap sorunları. Ayrıntıyı seç diyor. Hesabı kaybetme. Bak diyor ki hesabı kaybetme. Buraya kullanıcı kimliğini giriyorsun. Hesabı kaybetme nedenin. Hesap kurtarma talebinin reddedilmesi, hesap kurtarma aracı hatası, paylaşılan hesabın kaybı yol açması, ticarette kullanılan hesabın kaybı yol açması, hesabım çalındı. Hesabımı çaldılar abi benim. Ben birine güvendim, benim hesabımı çaldı. Diyorum hesabım çalındı, tıkladım. Diyor ki diğer kayıp nedenleri nedir diyor. Bunu da girdim. Daha önce hesap kurtarma aracını kullandıysanız itiraz numaranızı belirtin diyor ki yani daha önceden başvurduysan diyor. Onu bana belirt diyor yani bakayım. Buraya da ekran görüntüsünü arkadaşlar alıp atıyorsunuz. Ve buraya tık yapıyorsunuz. Öyle söyleyeyim.
Ve bu şekilde doldurduğunuz zaman gönder dediğinizde yoksa başkasının hesabını mı almaya çalışıyorsunuz? Bunu anlamaya çalışacak. Bunu anladıktan sonra da zaten sizlere ona göre bir adım atacak arkadaşlar PUBG Mobile yetkilileri. Ama benim dediğim gibi doğru bir şekilde burayı yaparsanız kesinlikle o hesabı alma oranı %90 %95 diyebilirim. Evet arkadaşlar, forum atma işlemimiz bu kadar basit aslında. Çok büyük yazılar yazmana gerek yok. İşte büyük açıklamalar yazmana gerek yok. Kendini ifade etmek zorunda değilsin. Sadece onları seçerek gönder deyip bekleyeceksin. Hesabının zaten çalındığı ortaya çıktığında PUBG Mobile yetkilileri elinden gelenin fazlasını yapacağına eminim. Bu konuda çok hassaslar çünkü. Bilginiz olsun. Hesaplarınıza ban yedirmeden önce çalan kişiler hızlı bir şekilde yapın. Hesabınızı kurtarın. Bana çok kişi geliyor. Abi hesabım çalındı, hesap verir misin? Abi ne olur bana hesap ver. Abi oyun oynayamıyorum, hesabımı çaldılar. Arkadaşlar forumla zaten hesabınızı geri alabiliyorsunuz. O çalan kişi bağlantıyı değiştirse bile sen forum attığın zaman zaten onunla direkt bağlantıyı silip direkt oyuncu ona sana veriyor yani. Ona direkt hesaptan atarlar, öyle söyleyeyim. Umarım videoyu beğenmişsindir. Videonun part 2'sini gelmesini istiyorsan like atıp beğenmeyi unutma. Kendine çok iyi bak. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.